Değerli takipçilerim, öncelikle yeni çıkan bayrağımızı tanıtmaktan mutlu ve gururluyum. Hazırsanız videoya başlayalım. Türk Dünyası'nın yeni bayrağı, Türk Kültür Gücü. Teşkilatın bayrağı Türk liderlerin onayı ile değişti. Bayrağı çerçevesi Türklüğün sembolü 8 köşeli yıldız ile tamamlandı. 8 köşeli yıldız ya da bir diğer adı ile Selçuklu yıldızı ne anlama geliyor? Tarihini sizler için anlattık. Türk Devletleri Teşkilatı'nın bayrağında değişikliğe gidildi. Bayrak, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasımcömert Tokayev, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov ve Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev tarafından onaylandı. Yeni bayrakta Türk dünyasının kültürel mirası yansıtıldı ve ortak tarihi değerlere atıfta bulunuldu. Türk İslam geleneğine vurgu yapılan yeni bayrak 8 köşeli yıldızdan oluşuyor. Bayrağın tasarımında sekizgen, hilal ve yıldızı, 8 köşeli yıldız aynı zamanda Selçuklu yıldızı olarak da ifade ediliyor. Bayrağa eklenen sekizgen, yüzyıllardır süregelen Türk devlet yapısını temsil ediyor. Bayrağın her bir köşesi Türk Devletleri Teşkilatı'na tam üye ve gözlemci üye olan ülkeleri de temsil ediyor. Türk kültürünün gücünü, bilgeliği ve sonsuzluğu temsil ediyor. Sekizgen aynı zamanda Cumhuriyet'in onaylanmasının, istikrarın, birbirine bağlılığın ve ortak kültürel mirasından gelen gücün işaretini simgeliyor. Hürriyet, istikrar, dayanışma ve ortak kültürel mirastan gelen güç gibi değerler yeni bayrakta temsil ediliyor. Türk ve İslam geleneklerinde sekizgen, rehberlik ve bilgeliğin simgesi olarak kabul ediliyor. Sekiz köşeli yıldız motifi Karahanlılar döneminde başlayıp Selçuklularda devam eden süreçte günümüze kadar ulaştı. Motifler tek tek ya da geçmeli olarak veya yan yana ya da üst üste gelecek şekilde yerleştirilebiliyor. İslam'ın geleneksel inancında 7 cehenneme karşılık 8 cennet kapısı vardır. Bu Allah'ın merhametinin azabından büyük olduğunu ifade ediyor. 8 köşeli yıldız motifi cennet kavramına atıfta bulunuyor. Bu motif mutluluk ve bereketi simgeliyor. 8 sayısı azim, cesaret, kendine güven ve başarıyı ifade eder. Aynı zamanda sonsuzluk anlamına geliyor. Bu yıldızın 8 farklı köşesi merhamet, şefkat, sabır, sır tutma, cömertlik, sadakat, şükretmek ve doğruluğu temsil ediyor. 8 sayısının sonsuzluğu simgelediğini, sonsuz mutluluk, bereket ve aşkı temsil ettiğini de söylemek mümkün.
Özgüven ve kararlılık anlamında da kullanılan 8 sayısı ile günlük hayatta sık sık karşılaşmak başarının artması ve güç kazanmaya işaret ediliyor. 8 köşeli yıldız, Selçuklu Devleti'nde kültür ve sanatın temsilidir. Sembolün bulunduğu bazı yerler Osmanlı Devlet Arması, Türkiye Cumhuriyeti Emniyet Genel Müdürlüğü Arması, Osmanlı Bayrağı, Azerbaycan Devleti Bayrağı, Türkmenistan Devlet Arması ve 2. Abdülhamid'in tuğrasında bulunmaktadır. Mavi, Türk milletini, hilal ve yıldız ise Türk devletçiliğini temsil ediyor. Türkmenistan, Azerbaycan, Kazakistan ve Türkiye gibi ülkelerde bu şekilde kullanımı çok fazla bulunuyor ve Türk geleneğinin mirası olarak kabul ediliyor. Yeni bayrakta eski bayraktan kalan 40 ışın, ay yıldız ve mavi arka plan korunmuştur. Mavi zemin gökyüzü kadar berrak bir barışı ve refahı ifade ediyor. Tek renkli zemin Türk milletinin birliğini sembolize ederken mavi renk tarihsel olarak Türk kültürüyle özdeşleştiriliyor. 40 ışın ise eşit aralıklarla güneş gibi yayılıyor. Işınlar Türk dünyasının yolunu aydınlatan, onu daha parlak ve daha müreffeh bir geleceğe yönlendiren, paylaşılan değerleri ve ortak vizyonu temsil ediyor. Türk dünyasının tanıdığı hilal ve yıldız, Türk devletçiliğini, büyümeyi, geleceğe dair umutları ve ilerlemeyi temsil ediyor. Bu unsurlar Türk devletlerinin köklü ortak tarihine dayanan teşkilatın dinamik ve geleceğe dönük ruhunu yansıtıyor. Ayrıca 8 ülkenin bayrağı bulunuyor ve bu bayrakta bulunan ülkeler şu şekildedir: Türkiye, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Macaristan, Kırgızistan ve Azerbaycan bayraklarının bulunduğu hatıra parada dilde, fikirde, işte birlik ifadesi yer alıyor. Hatıra paranın bir yüzünde ise Türk Devletleri Teşkilatı'nın bayrağı ve ismiyle kuruluş tarihi olan 3 Ekim 2009 ibaresi de bulunuyor. Bu videoda bayrağımızın tarihini anlatmaktan keyif aldım ve siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım bu videoda bayrağımızı iyi bir şekilde sizlere anlatabilmişizdir. Rica etsek videoyu beğendiyseniz beğenip kanala da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.